Gümülcine seçilmiş müftüsü İbrahim Şerif hakkında bir sünnet töreninde Mevlid-i Şerif okuyarak makamı gasp ettiği iddiasıyla açılan davanın duruşması ertelendi. Gümülcine Müftüsü İbrahim Şerif konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Şerif.
Hoş bulduk efendim.
Evet, şimdi ben pek anlayamadım. Yani e, bir sünnet töreninde Mevlid-i Şerif'i okudunuz. Yani müftü okumayacaktı da kim okuyacaktı?
Efendim, e, iki bin on yedi yılında Batı Trakya'da müftülere yönelik bir hukuki takibat başladı. iki bin on yedi yılının yedi ayında devamlı her ay bir konu gündeme gelerek dava konusu oldu. Bu konulardan bir tanesi buradaki bir e, fakir bir mahallede yaşayan soydaşlarımız toplu sünnet yaptırmak istediler. Çocuklarını benden yardım istediler. Ben de kendilerine yardımcı oldum. Sünnet töreninden sonra e, bir mevlid okuma töreni yaptık. Burada benim dua yapmam makamı gasp etmek. Çünkü makamı gasp neden? Çünkü burada devletin tayin ettiği e, müftüler var. Bir de halkın seçtiği müftüler var. Biz halkın seçtiği müftüleriz. Halk bizimle beraber hareket ettiği için, dini konularda bizimle beraber oldukları için, yardımlarını bizden istedikleri için yönetim bunu güya e, hukukta olmayan bir şey, uydurulmuş bir şey, e, makam gaspı olarak bizi mahkemeye sevk ettiler. iki bin on yedi yılından beri beşinci yıl olmasına rağmen mahkeme devamlı ertelene ertelene bugüne kadar geldi. Mahkeme de görülmüyor. E, savcı, şahitler, iddia şahitleri gelmediği için mahkemeyi erteliyor. Bu sefer de e, bu şekilde oldu. E, iddia makamındaki şahitlerden birinin gelmemesi, rapor alması, hastayım demesi neticesinde mahkeme sekiz Aralık iki bin yirmi bir tarihine tekrar ertelendi. Halbuki normalde bunun artık rafa kaldırılması lazım, zaman aşımına uğraması lazım. Ama Batı Trakya'da maalesef e, zaman aşımına uğramıyor bu gibi konular. Demosten'in kılıcı gibi başımızda, tepemizde devamlı duruluyor, devamlı bizlere hatırlatılıyor. Biz olayı böyle yorumluyoruz.
Peki tayin edilmiş müftü, tayin edilmiş müftü, o da netice itibariyle e, müftü tayin edilmiş veya seçilmiş ne olursa olsun.
Evet.
Onun bu gelişme karşısında tepkileri nedir?
Onları e, malumunuz burada esas sorun Lozan'dan ve ikili antlaşmalardan doğan haklar. Esasında anlaşmalar gereği buradaki müftüleri halkın seçmesi gerekiyor. Devlet ise bu anlaşmalara rağmen tayin edeceğim diyor. Devletin tayin ettikleri kişileri de buradaki Müslüman Türk halkı da kabul etmiyor. Aramızdaki olayın temelinde bu var. Bizim üzerimize, ben seçilmiş müftüyüm, buradaki azınlık tarafından seçilmişlerin bastırılması ve tayinlerin öne çıkarılması isteniyor. Ama halktan böyle bir istek, bir talep yok. Halk bizimle beraber, çünkü bu Müslüman Türk halkı beni seçti. O makamda görmek istiyor. Yunanistan da ben buraya seçilenleri oturtmam, ben tayin ederim diyor. Temelde, kavganın temelinde de bu var. Azınlık kabul etmiyor, devlet de zorla müftü tayin edeceğim diye çalışıyor.
Peki e, bu davada iki bin on yediden beri devam ettiğini belirttiniz. E, bir iddianame hazırlandı kuşkusuz. İddianamede sizin hakkınızda bir e, ceza talep ediliyor mu?
Ee, zaten bunlar ceza mahkemesi.
Evet.
Ee, ben bundan önceki e, dönemlerde de e, üç defa hapis cezası aldım. Birinde hapiste yattım. Diğer iki tanesinden yine birinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne ulaştım. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi beni haklı buldu. Yunanistan'ı cezalandırdı. Yunanistan'a on bin dolar bana ödemesi için e, ceza kesildi. Bu parayı Yunanistan bana ödedi. Malumunuz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin tespit hakkı var ama ceza verme yetkisi yok. Yunanistan'da biz parayı ödüyoruz ama dedi makamı, o tutmuyoruz. Bu bayağı bir zaman sürdü. Aradan yıllar geçti. Tekrar mahkeme faslı başladı.
Evet efendim. Ee, peki e, Allah
Evet.
<laughs> e, geçmiş olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz. Gümülcine Müftüsü Sayın İbrahim Şerif Ajans'taydı ve e, devam edeceğiz.